Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira fesubhanallahi bukratan ve asila. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme gfir li ma la yesa'uhu illa mağfiretuk ve la yemhakuhu illa afvuk ve la yukeffiruhu illa tecavüzuk ve fadluk ve heb li fi yevmi hâzâ ve leyleti hâzihi ve şehri hâzâ ve seneti hâzihi yakinan sadikan yuhevvinu aleyye masâibed dünya vel âhire ve ahzânehumâ ve yuşevvikuni ileyke ve yuragibuni fîmâ indek ve li indekel mağfira ve belliğnil keramete min indik ve evzi'ni şükre mâ en'amte bihi aleyh fe inneke entallahu vahidul ahadus samedul mubdi'ur rafi'ul bedi'us semi'ul alim ellezî leyse li emrike medfa'un ve lâ an fadâ'ike men'a ve eşhedü enneke rabbi ve rabbu kulli şeyin fâtirus semâvâti vel ard alimul gaybi ve şehâdetil aliyyul kebirul müteâl.
Amin.
Allahümme inni es'eluke thebâte fil emr vel azimete alel rüşd ve şükre ala ni'amik ve a'udhu bike min cevri kulli cair ve bagyi kulli bağ ve hasedi kulli hasid ve mekri kulli makir ve keydi kulli kaid ve gadri kulli gadir ve şemâteti kulli kâşih.
Amin.
Allahümme bike asulu alel a'dâ ve iyyâke ercu velâyetel ahibbâi vel evliyâ.
Amin.
Felekel hamdu alâ mâ lâ astati'u ihsâehu ve lâ ta'didehu min avâidi fadlike ve avârifi rizqik ve elvâni mâ evleyteni bihi min erfâdik. Fe inneke entallahu ellezî lâ ilâhe illâ ent. El-fâşi fil halqi hamduk, el-bâsitu bil cûdi yedek, lâ tudâdu fî hukmik ve lâ tunâza'u fî sultânike ve mulkike ve emrik. Temliku minel enâm mâ teşâ ve lâ yemlikûne minke illâ mâ turid. Ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Hatemallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ ebsârihim gışâve ve lehum azâbun azîm. Bakara Suresi 6. ayet. İnkara saplananları ise ister uyar, ister uyarma onlar için birdir. İmana gelmezler. 7. ayet. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerine de bir perde indirmiştir. Bunların hakkı büyük bir azaptır. Açıklama. Bu mühürleme batılda ısrar etmelerinin sonucu olarak ilahi bir cezadır. İnkara saplananlardan burada maksat Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi imana gelmeyeceklerini Allah'ın bildiği muayyen kafirlerdir. Bütün kafirler değildir. Aksi halde dini tebliğ emri manasız olurdu. Bakara suresinin ilk 5 ayeti müminlerin, mütakip 2 ayeti kafirlerin, gelecek 8 ayetten itibaren, 8. ayetten itibaren 13 ayeti ise münafıkların bariz sıfatlarını anlatmaktadır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli, faziletli kardeşlerim, Bakara Sure-i Celilesi'nin 6. ve 7. ayetlerindeyiz. Tefsir sadedinde, tefsir ölçüleri içerisinde bu hususların üstünde durmaya çalışıyoruz. Bakara suresinin 1. 2. ayetlerinde Kur'an kendisini met ederek dikkatleri kendisine çekti. 3, 4 ve 5. ayetlerde müminlerden vasıflarıyla, amelleriyle ve akibetleriyle bahsetti. Bu 6. ve 7. ayetlerde kafirlerden sıfatlarıyla, amelleriyle ve velehum azabun azim ile de akibetlerinden bahsediyor.
Bu iki ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'in tamamında anlatılan kafirlerle alakalı bütün vasıfları, amelleri ve sonuçlarını özetleyen bir iki ayeti kerimedir. Ayetleri ele alırken birkaç kademede ele alıyoruz. Bir, bu ayetin bir önceki ayetlerle mana münasebeti, nazmi mana diyoruz buna. Bunun üstünde biraz duracağız. İki, o ayette geçen, şu ana kadar geçmeyen bazı kelimelerin manaları, bunlara da müfredat manaları diyoruz. İnşallah bugün de öyle yapacağız. Ve üçüncü kademede ise ayetin genel muhtevası üstünde durmaya çalışıyoruz. İlk üç ayette, yani 5 ayetin 3, 4 ve 5. ayetlerinde Kur'an-ı Kerim müminlerden bahsetti dedik. Şimdi ise kafirlerden bahsediyor. Önce müminlerden, sonra kafirlerden, 13 ayet de münafıklardan ki onlar da kafirler grubuna girer. Böylece 13 ayet, 2 ayet daha 15 ayet yapar. 3 ayet müminlerden, 15 ayet ise kafir ve münafıklardan bahsediyor. Bu derakap Kur'an-ı Kerim'in sonuna kadar böyle bir minval, böyle bir anlatım tarzı vardır. Önce müminleri anlatarak insanların mümin olma iştahasını açıyor. Arkasından onların felaha erdiklerini anlatarak iştahlarını iyice kabartıyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın cemali tecellilerine mazhariyettir. İki ayet kafirlerden, 13 ayet münafıklardan, 15 ayette de Cenab-ı Hakk'ın kahrından bahsediyor. O da Cenab-ı Hakk'ın celali tecellilerin ifadesidir. Bu ayetin bir önceki ayetlerle münasebeti cemali ve celali tecelliler münasebetidir. Çok önemli bir bağlantı bu. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir cemali tecellileri vardır, bir de celali tecellileri vardır. Ve Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri de ya cemali tecelliler içerisine girer veyahut da celali, azamet, kibriya, kahır vesaireyi içinde toplayan celali tecelliler içerisine girer.
Evet, müminlere anlatan 3 ayet cemali tecellilere ve bu iki ayetle beraber münafıklardan bahseden diğer ayetlerde, yani toplam 15 ayette de Cenab-ı Hakk'ın celali tecellilerine dikkat çekmek içindir. Bu cemali ve celali tecellilerden Bismillahirrahmanirrahim tefsirinde genişçe ele almıştık bunu. Bismillah'taki Allah kelimesi azamet ifade etmesi itibariyle celali, Er-Rahman, Er-Rahim de cemali tecelliler demiş. Hangi isimler celali, hangi isimler cemali tecellilere girdiğini 99 ismi tek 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 zikrederek o taksimatı orada yapmıştık. Oraya havale ediyorum. Evet, bu 15 ayette celali tecellisinden bahsediliyor. Önce cemal, sonra celali tecelli vardır. Bir bu. İkinci mana münasebetine gelince cemali tecelliler lütfun, celali tecelliler de kahrın ifadesidir. Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın lütuflarıyla beraber kahırları da vardır. Lütuflar ve ulaike humul müflihun ile orada sonuç olarak özetlenmiş. Kahır ise burada ve lehum azabun azim ile de özetlenmiştir. Lütuf ve kahır Kur'an-ı Kerim'de bunlar peş peşe arka arkaya gelir. Diğer bir münasebete dikkat çekecek olursam nazmi manaya, Cenab-ı Hakk'ın fiillerinde bir tahliye vardır. Ha, noktasız ha, tahliye, tezyin demek, süsleme. Bir de tahliye vardır. Tahliye de bu da tathir manasında, tenzih manasında. Yani bir makama bir makam sahibi gelip oturacaksa orası önce temizlenir, sonra süslenir. Önce temizleme, sonra süsleme olur genelde. Binaenaleyh insanın imanının mahalli olan kalbin de önce şirkten, küfürden, nifaktan temizlenmesi ve sonra iman ve salih amellerle de süslenmesi. Kur'an-ı Kerim'deki bütün bu celali ve cemali tecellilerin peş peşe anlatılmasında bu ana usluba da riayet edilmiştir. Binaenaleyh münafıklarla beraber 15 ayet tahliye, Yani iç dünyamızın küfürden, nifaktan temizlenmesi, bunlardan nefret ettirilmesine, bu nefretten önce de bak bir de böyle imanla, amelle, felahla süslenmesine deyip burada tahliye ve tahliye bağlantıları olduğunu da ayrıca söyleyebiliriz. Bu kainatta iki zıt kutup vardır. Bu iki zıt kutup innemel eşyâ'u tu'rafu bi ezdâdihe prensibiyle eşya zıttıyla bilinir. Şöyle bir tabir yanlış. Eşya zıttıyla kaimdir dememek lazım. Ama eşya zıttıyla bilinir demek lazım. İmanın kıymetini anlayabilmek için küfrün çirkinliğini de görmek, nifakın perişaniyetine dikkat etmek lazım. Binaenaleyh iman, lütuf, küfür ve nifak da bunlar da bir kısım Allah'ın kahri tecellileriyle de bunlar da nar grubu, iki zıt kutup ve bunlar akıp gidecekler, öbür alemde toplanacaklar. Bu cemalden gelen, lütufla devam eden bu silsile ahirette cennet alemi olarak celalden gelen ve kahırla devam eden kafir ve münafıkların güruhu durumu da sonuçta cehennem alemi olarak ortaya çıkacaktır. Bir de böyle nazmi bir manayı ortaya çıkarttığını görüyoruz. Bir diğer nazmi bağlantıya gelince, değerli kardeşlerim, kulluğun özü havf ve reca dengesidir. Allah'tan ümit edecek, iman ve ibadetle yapışacak, sarılacak, ümit edecek, küfür ve nifak, şirk neyse onlardan da içtinab ederek böylece onlardan da havf edecek, sonuçlarından da korkacak. Kefeteynu havfu reca, hizmeti dünya ve ukba demişlerdir. Yani kulluk bir terazi içinde bir tarafında ümit, bir tarafında korku. Korktuğu kadar ümit edecek, ümit ettiği kadar korkacak. Denge içerisinde olacak bu. İlk üç ayette müminler amel, vasıf ve akibetleriyle reca duygularımızı geliştirdi.
Ve münafıklarla beraber 15 ayette anlatılan diğer meselede de bizde havf duygusu, aman biz kafir olmayalım bak, aman ha o nifak sıfatlarına düşmeyelim diyerek bizleri onlardan içtinab, onlardan korkarak içtinaba davet ediyor. Binaenaleyh burada yine havf ve reca dengesini görüyoruz. İlk üç ayette reca ve bu innellezîne keferudan itibaren 15 ayette de havf anlatılarak havf tarafımızın ağır basması lazım geldiğine de dikkat çekiyor. Allah sevgisi, Allah korkusu da diyebiliriz. Ümit ve korku olarak da mevzuyu ele alabiliriz. En nihayet bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'in ana uslubu olarak tergib ve terhip sistemini ortaya koymuş oluyor. Bir baştan bir sona kadar Kur'an-ı Kerim'de bazen tergib yani teşvik, rağbet verdirmek, reklamını yaparak ona karşı iştahımızı açmak, teşvik etmek, buna tergib deniyor. Bazen bu önce zikredilir, terhip, korkutma ise hemen arkasından anlatılır. Bazen terhip önce zikredilir, tergib arkasından zikredilir. Makam münasebetiyle takdim tehirler olabilir. Mesela innel ebrara lefi naim, İyiler naim cennetinde, teşvik ediyor. Siz de iyi olun da iyilik yapın da naim cennetine gidin. Hemen arkasından ve innel füccara lefi cahim, füccar da cahim cehenneminde diyerek hemen tergib arkasından terhip. Bütün Kur'an'da bunları göreceksiniz. Mesela Zümer suresinde müttakilerin zümrü olarak cennete sevki ve sonra da arkasından da kafirlerin de zümreler halinde cehenneme sevkinden bahsedilir. Bütün Kur'an-ı Kerim, tekrar ediyorum, bu tergib ve terhip esası üzerine işler. Binaenaleyh hemen daha Bakara suresinin başında da bunu görüyoruz. Fatiha'da da görmüştük. İhdinas sıratal müstakim, sıratallezine en'amte aleyhim, bunlar tergib idi. Gayril mağdubu aleyhim veleddalin de terhip esası orada da var. Bütün Kur'an'ın hülasası olan Fatiha'da da var. Hemen daha Bakara'nın da birinci kademede tefsiri olan bu Bakara suresinde de bunu görüyoruz.
Ve işte ilk 3 ayette tergib, müminler için teşvik ve bu 15 ayette de bir terhip esası üzere bu mesele böyle devam edip gidiyor. Onun için innellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minûn ayetini bir önceki 5 ayet, üçü müminlerle alakalıydı. Nazmi bağlantısına kısaca temas etmiş olduk. Ayet-i kerimenin müfredat manasına gelince